Hatay'da ilk ve tek olan kemiksiz kanat denemeye Tenha Restorant'a geldim. Çeşit çeşit dolu dolu zengin bir masa beni karşılıyor. <laughs> İnanılmaz iştah açıcı. Hangisini yesem hangisinden başlasam bilmiyorum şu an. Çok merak ettiğim kemiksiz kanatla başlıyoruz. Allah kahretmesin, çok güzel. Çok açık sözle söylüyorum şu an. Aşırı güzel. Bak, normal hali burada. Bu da kemiksiz hali. Yani hiç kemikle uğraşmayın. Kemiksiz kanat deneyin. Eminim yerken çok keyif alacaksınız. Ekmek de kanada benziyor. Ali Nazik'le başlıyorum. Benim en sevdiğim meze Ali Nazik. Şu masanın iştah açmama gibi imkanı yok. Buraya geldiğinizde kız arkadaşınıza gül almanıza gerek yok. Direkt veriyorlar zaten. Şu muhammaranın güzelliğine bakar mısın? Çok iyi. Of, Adana kebabı. Benim olmazsa olmazım Adana kebabı. Ben vejetaryenleri anlamıyorum ya. Bu yenmez mi? Kıyma aşırı iyi. Kafayı yersin, gerçekten çok iyi. Şu an gerçekten dünya üzerindeki cenneti bulmuş bulunmaktayım. Yumuşacık bir et yemek istiyorsanız kazbaşını deneyebilirsiniz. Bu ne ya? Abi çok iyi ya. Ne yaptılar bunu? Pamuğa mı yatırdılar? Ne yaptılar acaba? Çok lezzetli, çok pamuk gibi. Ve işte o Hataylıların yemeden duramadığı tereyağlı humus. Krema gibi krema. Sizler de bu eşsiz lezzetleri tatmak istiyorsanız Karaağaç yirmi metrelik yol üzerinde Opet'in karşısında bulunan Tenha Restorant'a gelebilirsiniz. Ve en güzeli de çarşamba, cuma, cumartesi günleri canlı müzikle hizmet veriyor. Eşiniz ve ailenizle gelip bu keyifli ortamın tadını çıkartabilirsiniz. Ayrıca bu videodan gelenler için yüzde on indirim varmış.